Herkese merhaba. Bugün beraber sosyal medya tagi yapacağız. Soruları yan tarafta açtım. Zaten sadece 5 sorumuz var ve bence çok güzel bir tag. Genelde herkes ya blogunda ya vlog olarak yaptı zaten bu tag'i. Ben de yapmak istedim. Umarım beğenirsiniz. İsterseniz hemen başlayalım. İlk sorumuz Facebook sorusu. Herkesin sana okuman için baskı yaptığı bir kitap. Benim, yani kimse bana genelde bir kitabı oku diye baskı yapmaz. Ben genelde kendime hani bunu da okumalısın, şunu da okumalısın falan diye baskı yaparım böyle. Ama hani gerek sosyal medya, gerekse yabancı vloggerlardan falan çok beğeni alan bir kitap. Kızıl Yükseliş. Ben de bunu aldım ama bir türlü okuyamıyorum. Bekliyorum biraz beklentim düşsün ki daha çok beğenebileyim. Şu an gerçekten beklentim çok yüksek. Yani 5 yıldız üzerinden, 5 üzerinden 10 yıldız vermeyi falan gerektirecek bir <laughs> beklenti var şu an. Ama umarım çok beğenirim. Çünkü hani zaten 40 liralık bir kitap. Kötü bir şey çıkmasını istemiyorum. Doğruya doğru. <laughs> İkinci sorumuz Tumblr sorusu. Sen okuduktan sonra popüler olan bir kitap. Bu da Aşk Tüm Zamanların İçinden Geçer serisi. Sadece birinci kitabını aldım. Arkada iki kitabı da var. Ama şöyle bir şey var. Biz bunu ne zaman almıştık? İstanbul Gezisi'nde almıştım galiba ben bu. Yani ilk kitabını İstanbul Gezisi'nde almıştım lisedeyken. Ben okudum bitirdim. En yakın arkadaşım okudu bitirdi. Biz akıcılığına bayılmıştık. Zaten en yakın arkadaşım böyle teneffüslerde okuyordu da artık bırak falan diyorduk biz. Çok akıcı, yani tamam olaylar mükemmel mi, çok mu üst düzeyde değil ama akıcılık konusunda gerçekten hani Reading Slump'ta falansanız bu çok iyi gelir. İnsan okumak istiyor çünkü sürekli bitirmek için çabalıyor böyle. Kötü anlamda değil tabii ki. Bitirmek için çabalamak. Üçüncü soru MySpace sorusu. Beğenip beğenmediğini hatırlamadığım bir kitap. İşaret serisi. Ha, Gece Evi serisinin kaçıncı kitabı olmadığını bilmediğim, olduğunu bilmediğim. <laughs> Benim kafam karıştı. Kader. Zaten en son ben bunu okudum. Ondan sonra da bıraktım. Diğer kitaplarını da arkadaşlarıma vermiştim. Geri gelmedi, bir şeyler oldu. Hiç gerek kalmadı zaten okumama da yani. Ya içinde de posteri var galiba. Evet. Gerçekten hani bu seri baydı. Ben bitirmek için de uğraşacaktım. Sonra vazgeçtim. İlk kitapları bence çok güzeldi. Benim ilk okuduğum kitaplardandı. Ama yani bunu özellikle hiç hatırlamıyorum. Beğendim mi, beğenmedim mi, sevdim mi, sevmedim mi? O kadar dikkat etmeden yani geçmişim, okumuşum, geçmişim. Bir sonraki soru YouTube sorusu. Filme çevrilmesini istediğim bir kitap. Yani şaşırılacak bir şey değil ama Eksik Parça. Eksik Parça'nın filme çevrilmesini ben çok isterim ama şöyle bir şey var. Filmde düşürülmesinden çok korkuyorum. Özellikle Noah karakterini hani canlandıracak kişinin Süper bir oyuncu olması lazım bence. Hani pısırık bir erkek de canlandırabilir, kabadayı bir erkek de canlandırabilir. Ama oyunculuğunun süper olması lazım. Öteki türlü olmaz yani. Biraz garip bulabilirler ama ya tabii ki dış görünüş falan uyar mı bilmiyorum da Kerem Bürsin'i, hani Kerem Sayer rolünü oynayabildikten sonra ben Noah rolünü de oynayabilecek kişi olarak düşündüm yani. Çok iyi oynuyor çocuk, bir şey diyemem. Son sorumuz Goodreads sorusu. Herkese önerdiğim bir kitap. Marslı. Ben Marslı'yı herkese öneriyorum. Özellikle hani erkeklerin beğeneceği kitaplardan biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü sayısal bir sürü şey var. Hani sıkıcı anlamda sayısal değil. Bilimsel, mantıklı, çok güzel bir kitap. Hani öyle erkekler genelde aşk romanlarından falan, hepsi değil de bir kısmı hoşlanmıyorlar yani, sevmiyorlar. Ama ben Marslı'yı seveceklerini düşünüyorum. Kızlar zaten bayılır. Komik. Kızlar daha çok her kitabı okuyabilen türden galiba. Erkekler daha çok okuyamıyorlar gibi geldi. Böyle bir ayrıma <laughs> niye girdim ben bilmiyorum. Ama bence herkesin çok seveceği bir kitap Marslı. Filmi de çıkıyor zaten. Fragmanı falan çıktı. Hatta dün gördüm Facebook'ta, okuyamadım ama röportaj yapmışlar Andy Weir'la. Ben bayılıyorum. O adamla tanışmak için çok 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 isterdim. Hani keşke imza günü falan olsa da gelse de tanışsak yani. Ama yani gelse bile İstanbul'a gelir. İstanbul'a gelince ben gidemem. Keşke herkes Ankara'ya <laughs> gelse. Sorularımız bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani bir önceki videoyla hangisini önce yükleyeceğim bilmiyorum. Saçım, makyajım, kıyafetim hepsi aynı oldu ama yani tekrar tekrar uğraşmak istemedim gidip üstümü değiştirmekle falan. Kusura bakmayın o yüzden. Eğer beğendiyseniz beğene basarsanız, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarınız çok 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 değerli. Hani bunu laf olsun diye söylemiyorum. Gerçekten ben bir tane yorum bile geldiğinde aa kim yazmış ne olmuş falan diye hemen atlıyorum böyle telefonu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeseniz bile neden beğenmediğinizi yazarsanız ben çok sevinirim. Kendimi geliştirmeye çalışırım bu şekilde. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.